Videoma hoş geldiniz. Bugün oyunda arkadaşım yok ama yanımda arkadaşlar. Ne yaptın Erdem?
İyiyim. Sen?
İyi, ne yaptın?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi sıra sıra birkaç el atacağız. Arkadaşlar Wi-Fi gitti, o yüzden videoyu kapattım. iki dakikalık video kapattım. Şimdi Erdem oynayacak arkadaşlar. Oha.
Ben geldim. Şimdi fena oynayacağız. Ne alsam ne alsam.
Aynen.
Hmm.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Frank'ı mı alsam bit mi alsam? Bit alayım.
Bir tane.
Şöyle. Şöyle kutu açalım.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Ya hiç çıkmıyor ki.
<laughs>
Mega kutudan da çıkmıyor, o değildi.
Mega kutudan bana çıkar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi tek hesaplaşma açtım. Ben teki çok iyi oynarım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Eğer yirmi abone olursak çok güzel video gelecek.
Öldürdüm.
yirmi abone olalım. Öyle bir video gelecek ki.
Öyle böyle değil.
Aynen öyle.
Öldük mü ya? Neyse.
Dur oyna.
Şuradan hmm. Ne seçsem ne seçsem.
Arkadaşlar abone olun.
Şuradan hangisini alsam ki? Şuradan oynayalım şimdilik.
Bir yirmi abone olsaydık.
Aynen. Özel video bir gün gelirdi.
Oluruz bence yirmi abone.
Hı hı. Şu Tomar yedi yüz elli üç yazıyorlar ya.
Köpek ismi yazıyorlar.
Hı hı. Öldüm, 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 ölmeyi unuttum. Ve
<laughs> Ne unut.
git başımdan. Ya. Edgar'la oynayacağım ben.
Diyordum Edgar'la oynayacağım diye.
Lan Edgar'cığımızı alalım. Kör oldum lan.
Çok bu şey değil ki zaten, abone, like, bir de bildirim.
Evet.
Arkadaşlar bundan sonra videoyu kapatacağız.
Aynen. Bak birazdan uçacağım. Nereye uçsam?
<laughs> İstediğin yere uç.
Bak şimdi.
Arkadaşlar eğer kuş sesi gelirse biz dışarıda çekiyoruz videoyu.
Aynen. Cıvıl cıvıl, cıgır cıgır. Ne güzel. Doğa.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Cidden fazla dediğimiz için özür dileriz ama yirmi abone de
Fazla bir şey istemiyoruz sizden. Sadece yirmi abone.
abone olun tek.
Aynen.
Tek abone.
Oha, Bibi ile Bibi var.
İki tane mi?
<laughs> Aynen, yan yanalardı hem de. Hadi ya bak.
Arkadaşlar Erdem'in maçı bitince evet arkadaşlar bitmiş. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.